İyi günler bayanlar, size kokteyl getirdim. Bu inanılmaz pembe kokteyl tam size göre mükemmel sarı ve mavi sizin için bayan, afiyet olsun. Bizim için kadehi kaldıralım. Bakalım kokteyllerin tadına. Ne kadar lezzetli. Aynen öyle, bende de. Aa, duramıyorum resmen. Vay canına, neredeyiz biz? Üzerinde bir sürü şekiller var. Vay canına, ne kadar havalı tişörtler. Geometrik yemek mücadelesine hoş geldiniz. Kızlar, şimdi önünüzde yemekler olacak. Bakalım hangi şekilde olacak? Nicole'da üçgen bir pasta, Julie'de kare popet ve Britney'de yuvarlak sakız makinesi. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Benimle başlayalım. Bende bozuk para bile var. Onu makineye koyuyoruz ve içinden yuvarlak sakız çıkarıyoruz. Bu ne? Ha, düğme mi? Muhtemelen abone olmanız gerekiyor. Aynen öyle. Ve zile tıklayın. Mutlaka yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamdır ve işte benim sakızım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Vay canına, çok lezzetli. Yine istiyorum. Ah kızlar, deneyebilirsiniz. Tamamdır, sıra bende. Bakalım ne kadar lezzetli pastaymış bu. Ne kadar lezzetli kreması var, bayıldım. Ve kekler çok yumuşacık. Bayılıyorum, duramıyorum resmen. Hey, ne bakıyorsun? Yemeğini ye. Aa, tabii ya. Şimdi deneyeceğim. Bende popet var ve sadece onu tıklayabilirim. Bir dakika durun. Bu gerçek değil. Bu jöleden. İşte bu ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Havalı kızlar. Öyle değil mi? Aynen. Britney, bitirdin mi? Birazcık kaldı. Sadece çiğneyeceğim sakızı ve baloncuk şişireceğim. Baksanıza. Aa, hayır, çok büyük. Nicole yardım et. Britney şimdi uçacak. Aa, hayır Britney. Peki bu sefer ne aldınız kızlar? Vay canına. Bununla farklı şekillerde soslar. Julie'de sanki Nutella var, çok havalı. Nicole'de ilginç bir şey, ketçap mı? Ve Britney'de berbat acı wasabi. Tamamdır, başlayın. Yalayın bu sosları. Kim hızlı olacak? Hadi kızlar, size güveniyorum. Julie kazanmaya karar verdi. Ama şimdi ilk olan Nicole. Wasabi nasıl gidiyor? Vay canına, zavallı kız. Çok zor. Ben bitirdim ve bu ketçaptı. Aa, siz uzun sürecekmişleriniz. Neredeyse bitirdim bu berbat şeyi. Kızlar, kendimi kötü hissediyorum. Çok sıcak oluyor burası. Ne yapacağım? Şimdi ateş başlayacak. Aa, bu gerçekten bir Ha, bir dakika, biliyorum ne yapacağımı. Şimdi ateşi söndüreceğim. Britney'i de kurtaracağım. Yangın söndürücüyü kurtardı. Oh, ne oluyor böyle? İtfaiyeci kurslarını bitirdim ama hadi işe yarıyor. Şimdi ateşi söndüreceğim. Ah hayır, bu köpük tüm saçımı mahvedecek. Julie kapat şunu. Yeter artık.
Okay.
Aa, teşekkürler tabii ki ama daha erken durabilirdin. Özür dilerim, biraz abartmışım. <laughs> Nicole çok komiksin biliyor musun? Aynen öyle, tamamen siyahım şimdi. <laughs> Gerçekten komiksin. Gözlüklerini temizle. Peki bu sefer ne aldınız? Vay canına, Britney'de yuvarlak peynir topları var. İştah açıcı görünüyor. Julie'de kare kızarmış yumurta. Ve Nicole'de üçgen bir bal peteği. Nefis. Hadi deneyelim.
Ben balı severim. Vay canına, bu çok eğlenceli ve çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Bana öyle bakmayın. Kendi tatlarınızı yiyin.
Harika. Sadece acıktım ben. Öncelikle böyle çatalla bıçakla sarısını keseceğim. Onu ilk önce ben yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Yine istiyorum. İyi ki daha fazla kalmış. Ah leziz. Britney devam et.
Tamamdır. Bu peynir toplarını denemek istiyorum.
Mükemmel nefis kokusu var. Tadı ise daha da lezzetli. Ah, duramıyorum resmen. Hepsini yemek istiyorum durmadan. Ne kadar havalı yemek aldım. Bir sürü var. Ah hayır, düştüm. Ah kızlar, çok sert bir inişti. Ama yardım etmelisiniz, gülmemelisiniz. <laughs> Son dilim. Ay, bu ne böyle? Arılar mı? Kızlar yardım edin. Arılar bana saldırıyor. Kaçın. Kızlar şimdi onlardan kurtulacağız. Defolun buradan. Gidin arılar. Gidin buradan. Aynen öyle, uçup gidin. Aa, ateşten gerçekten korkmalılar. Hadi gidin buradan. Bize dokunmayın. Hadi ben savaşmaya hazırım. Oh, hayır, beni ısırmayın. Aa, belki böyle yapmalıyım. Hayır durun. Nicole bana ver. Şimdi paspasla hepsini yakalayacağım. Evet başardım. Oh, bu çok zordu. Hey nereye gittiniz kızlar? Arılarla ne yapacağım?
Bu sefer inanılmaz lezzetli bir şeyler olmalı. İşte onlar geldi. Bakalım. Nicole'da cips var, Julie'de kuru noodle ve Britney'de ağız sulandıran pankekler. Hadi Julie, yuvarlak yiyeceklerden uzak dur. Tamamdır, önce ben yiyeceğim. Küçük bir dilim keseceğim ve tadına bakacağım. Mükemmel kokuyor. Ne oldu öyle Nicole?
Üçgen geçtin. Demek o benim için. Bu kurallar işte. Hiçbir şey yapamayız. Hadi ver şunu bana. Julie düşünme bile. Bu üçgen benim için sadece. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Britney, yine keser misin?
Daha neler? Hayır. Asla böyle yanlış hatalar yapmayacağım. Elimle yiyeceğim ama böylece yuvarlak olacak ve benim olacak.
Of ya. Bende ise sade kuru noodle var. Cidden mi? Hiç de iştah açıcı değil. Ay, çok sert. Hiç sevmedim. Ay, yiyemiyorum.
Tamamdır. Şimdi ben de nachosumu yiyeceğim. Çok sevdim. Pankekler de çok lezzetli ama doymadım. Hey Julie, baksana. Onda biraz daha lezzetli nachos var. Belki biraz alabiliriz.
Aynen öyle. Çok iyi bir fikir.
Ne? Nachosumu mu istiyorsunuz? Hiç de bile olmayacak öyle şey. Oh, zar zor kurtulduk. Baksana, duvarı yırttı. Gerçekten aslında yemek istemiyorum. Ben noodle'ımı bitireceğim.
Hey kızlar, uyanın artık. Bizde yeni tatlar var, baksanıza. Üçgen Toblerone'um var.
Bende ise waffle harika. Bende ise korkunç bir soğan. İğrenç resmen. Hiç şanslı değilim. Ama neyse, tadına bakmalıyım. Bir şey yapamam. Tamamdır, ısırıyorum. Nasıl da iğrenç. Gözlerim sulanıyor. Britney'e bunu ver. Peçete istiyor. Britney, al bu senin için. Çok teşekkürler. Gözyaşlarımı onlarla silebilirim.
Iy, iğrenç. Britney'nin sümüğü şapkamda.
<laughs> Neyse, bunu beklemiyordum yardım için. Neyse, benim lezzetli waffle'larım beni bekliyor. Baksanıza ne kadar havalı görünüyorlar. İşte bu çok lezzetli. Hepsini yemek istiyorum hemen. Hazır Nicole, şimdi sen.
Tamamdır. O kadar kocaman bir çikolatam var ki hangisinden başlasam, nereden başlasam bilmiyorum. Ama gücüm yetmiyor sanki. Ama neyse, ne yapacağımı biliyorum. Karate takımımı giyeceğim ve bu çikolatayı paramparça edeceğim.
Kia!
Bunu yapabileceğini bilmiyordum.
Aynen öyle. Ben düşündüğünüz kadar basit değilim. Tadına bakalım. Vay canına, gerçekten çok lezzetli. Çikolata tatsız olamaz resmen. Her şeyi bitirdim ama Britney hala bitirmedi.
Aynen öyle. Son dilimi yemeliyim. Ay, ay üzgünüm kızlar. Kendimi tutamıyorum. Ay, iğrenç koku. Ups. Ve yeni lezzetlerin zamanı geldi. Bakalım. Vay canına, Britney'de jelibon gözler, Julie'de krakerler ve Nicole'de gökkuşağı sandviç var. Hadi başlayalım Britney ile. Aa, evet, jelibon gözler çok harika görünüyor. Tadına bakmak istiyorum. <laughs> Çok komik. Aa, çok şanslısın. Daha dikkatli olmalısın. Şimdi ise göz ağzında baksanıza. Hadi ama korkma, bu sadece jelibon gözler. Tamamdır, şimdi tadına bakabiliriz. Ah evet, nefis bir şey. İçinde ise bir sürü cem var. Baksanıza, böyle tatlıları hızlıca yiyebilirim. Jolie, şimdi sen. Oley! İşte şimdi kare krakerlerimi üst üste koyacağım ve tadına bakacağım. Eğlenceli. Şimdi ise sanki bir sandviçim var. Çok lezzetli ve çıtır çıtır. Ham ham ham. Nicole, şimdi sen.
Tamamdır, anladım. Vay canına, çok ilginç bir sandviçim var. Peynirine baksanıza, rengarenk. Gerçekten bir gökkuşağı. Ne kadar lezzetli. Anlatamam resmen. Çok sevdim.
Çok şanslıyız ya, bu mücadele çok iyi.